Karagöz amca, Karagöz amca evde misin? Karagöz amca.
Evdeyim Beberuhi, ne oldu?
Karagöz amca, harika pastalar yapmışsın. Çok beğendim.
Öyle mi? Hacivat da öyle söyledi. Dur geliyorum bir dakika. Bekle. Ah, fırına yeni pastalar attım. Üzerine süsler yaptım. Şapkamın ambleminden bir de krema yaptım. Onu koyacağım. Demek beğendin ha. Sevindim Beberuhi. Çok sevindim. Artık pastanem büyüyecek.
Evet evet, ben çok beğendim. Bütün çocuklar da çok beğendi. Ama sana bir sürprizim daha var.
Neymiş söyle bakalım. Ne sürprizim var?
Zennube Hanım da çok beğenmiş. Bu harika pastayı yapan bütün yemekleri güzel yapar demiş.
Öyle mi? Gerçekten mi? Ah kalbimin sultanı. Demek pastamı beğenmiş ha.
Evet evet, bu pastane nerede demiş. Ben de ona yolunu gösterdim. Senin evinin altında olduğunu söyledim. Dedi ki Karagöz Efendi mi? Evet dedim, Karagöz amca yaptı. O da aynı senin gibi yanakları kızarıp kalbimin sultanı ne güzel pasta yapmış dedi.
Ne? Kalbimin sultanı dedi. Aman ya Rabbim. Beberuhi doğru söylüyorsun değil mi?
Evet doğru söylüyorum. Hatta dedi ki okuma yazmayı da öğrenirse tam bir beyefendi olur. İşinin gücünün sahibi okur yazar bir adam olur. Gelip benim babamdan ister dedi.
Vay anasını. Şuna bak ya. Bir günde meşhur oldum. Pastalarım meşhur oldu. Sevdiğim kadın beni övdü. Hacivat kahveye gitti beni anlattı. Sen de geldin diyorsun ki bütün çocuklar pastalarını beğendi. Beberuhi ağzından bal damlıyor.
Evet evet. Aynı senin pastaların gibi çok tatlı konuşuyorum değil mi Karagöz amca?
Evet. O zaman ne yapmalı? Şimdi bir çeki düzen vermeli. Günde 10 pasta yapmalı. Günde 10 sayfa harf çalışmalı. Okuma yazmayı öğrenene kadar kitapların adlarını ezberlemeli. Ondan sonra Hacivat'tan ders almaya devam etmeli. İstersen sen de gel. Sen de okumayı öğren. Benim çırağım olursun ha. Pastanede beraber çalışırız.
Olmaz. Laz İdris kızar. Ben onun balık tezgahında duruyorum.
Olsun, ben daha fazla para veririm. Laz İdris cimri. Sana az para veriyor.
Ama olsun, her akşam bir torba balık veriyor. Annem çok memnun. Her akşam balık yiyoruz. O yüzden çok zeki olacağım.
Ya tamam tamam olsun. Sen Laz İdris'e de ki bak ben Karagöz amcamın yanında çalışacağım. O da pasta verecek de. Yarım gün benle çalış, yarım gün onunla. Olur mu? Hem o her gün balık satmıyor ki. Haftanın belli günleri satıyor.
Ama olsun. Yine de ona sözüm var. Onu yalnız bırakamam.
Beberuhi bak, günde bir akçe veririm. Günde 5 dilim pasta veririm. Bir de Laz İdris'in tezgahından 1 kilo balık alır onu veririm. Değişen bir şey olmaz. Her gün balık yersin, pasta da yersin. Hem yarım akçe fazla para kazanmış olursun ha. Ne dersin?
İyi tamam. Ben gideyim önce anneme sorayım. Sonra o da gitsin Laz İdris'le konuşsun. Ben de senin yanında çalışmak isterim. Hem pastaların çok güzel.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun şimdiden. Ben de gideyim pastalarımı yapayım. Alfabemi çalışayım. Sonra kitapların isimlerini ezberleyeyim. Bir tanesini biliyorum.
Neymiş?
Neredesin A? Yeni çıkmış. Okur Yazar Yayınlarından. Okur Yazar Yayınları bana hediye gönderdi. Bu kapanma döneminde o kitabı okuyacağım. Tabii tam öğrenebilirsem. Hacivat biraz çalış demişti. Hadi gideyim ben çalışayım.
İyi hadi bakalım. Ben de gideyim annemle konuşayım. Ortaklığımız hayırlı olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz Beberuhi. Hadi bakalım. Kendine iyi bak.
Sen de. Görüşürüz.